Ben Ali Polat, otuz dört yaşındayım. Ee, Karaman Ermenek ilçesi, ilçesindenim. Ee, Yeditepe Üniversitesi'nde uluslararası ticaret okudum. Oradan Amerika'ya gittim. Pazarlama üstüne sertifika programına gittim. Oradan geri geldim. Ermenek'e, memleketime yatırım yaptım. T K D K ile yolumuz şöyle kesişti. Biz bu yatırımla ilgili fizibilite yapmaya başladık. Araştırmalarımız devam ediyordu. Bu sırada tanıdığımız insanlar Karaman İl Koordinatörümüz Özgür Bey ile bizi tanıştırdılar. Özgür Bey ile birlikte fizibiliteye de sağ olsun bize çok yardımcı oldu. Ne yapabiliriz, birlikte neler geliştirebiliriz diye konuştuk. Ondan sonra yatırımımızı hayata geçirdik. Tesisimiz freeze dry ürünler yapıyor. Freeze dry dediğimiz ürün kurutma teknolojisi. Dünyada kurutma teknolojisinin geldiği son nokta diyebiliriz. Teknolojiyi NASA bulmuştur hatta, astronotlara gıda temini adına. Biz bu teknoloji sayesinde ürünlerin aromalarını korumasını sağlıyoruz, besin değerlerini korumasını sağlıyoruz ve çok daha böyle katma değeri yüksek ürünler üretiyoruz. Bunun yanında aynı tesiste bir de donuk tesisimiz var. Aslında donuk ürünler bizim yarı mamulümüz. Bunu da B iki B tarafta satışını gerçekleştiriyoruz. İstihdamımız yüzde seksen beşi kadın personelidir bizim, bayan personellerden oluşmaktadır. Bunun yanında yirmi iki tane ülke ihracat yapıyoruz. yüz altmış tane çalışanımız var. Mevsimsel olarak da yaklaşık beş altı aylık bir periyotta yaklaşık bin tane insan, bölgede bin tane insanı istihdam ediyoruz. Bunun da neredeyse yüzde doksanı yine kadın personeldir. Bunun dışında dediğim gibi yirmi iki tane ülke ihracat yapıyoruz. Bu ülkeler genelde birinci dünya ülkeleridir. Amerika, Japonya, Avrupa'da işte Almanya, İngiltere, bu tarz ülkelere ihracat yapıyoruz. Yeni yatırım yapmayı düşünenler için önerim, ilk önerim tabii ki güvendikleri, bildikleri, inandıkları bir proje. Sonuna kadar arkasında dursunlar. T K D K mesela gibi kurumlar burada motive etme amacıyla olsun, finansal amaçlı olsun, teknik bilgi amacıyla olsun, pazar araştırması amacıyla olsun. Gerçekten T K D K'daki arkadaşlar çok yardım etmek için ellerinden gelenden fazlasını yapıyorlar. Yani şirket sanki kendilerinin şirketiymiş gibi destek oluyorlar sağ olsunlar. Dediğim gibi yani sonuna kadar gidebilecekleri, inandıkları konularda gidebilecekleri, arkalarında sağlam bir kurum var, onu diyebiliriz. Tarım ve Orman Bakanlığı'na, Sayın Bakanımıza, T K D K'ya, İl Koordinatörümüz Özgür Bey'e, T K D K'daki çalışan bütün arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Bu proje bu noktalara geldiyse onların emekleri ve katkıları çok fazla. Çok teşekkür ediyorum.